Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, yüzyılın kumarını oynayacağız. Şimdi Ahmet'te bir amorti bileti var.
Evet.
Gösterin.
Ahmet'in amorti biletini şimdi 20 TL'mizi alacağız.
Onu bozduracağız ve bütün parayla kazı kazan oynayacağız. Ben oynamanın taraftar değilim.
Arkadaşlar bu arada eee Ahmet bir bilet alabilir miyim?
Oynamayın arkadaşlar günah.
Piyango arkadaşlar günah. Gerçekten günah. Büyük bir günah. Yani şans oyunları bu tür şeyler şeytan işi bunu biliyorsunuz. Eee, Ahmet günahı Ahmet'in boynuna ve benim boynuma.
Rabbim Ahmet'i Müslümanlıkla şereflendirsin.
Eee Müslümanlıkla. Arkadaşlar bakın bununla ilgili şöyle bir şey diyeyim. P3 3 kuruş için ya, yan yanmak, cehennemde yanmaya gidilir mi?
1,14'e ne oldu?
Go gitmek.
Evet.
Bunu ders tutarım yani. 3 kuruş için cehennemde yanmaya gitmek.
Şimdi yola çıkalım. Biletleri alıyoruz şimdi.
Gelin gençler.
Amorti var. 10 tane kazı kazanalım.
Ama teker teker alacağız öyle. Bir tane 1 lira falan var mı abi şöyle?
Tamam. Tamam. Size bir lira da bulalım.
Al şunu.
Dur ben çekeyim.
Yok burası karanfil.
Bende var. Şuradan bir tane lira verir misin?
Gençler niye 20 lira para az alsaydınız daha iyi değil miydi ya?
Deneyeceğiz abi.
Tamam siz. Nereye gidiyorlar?
Gelsenize. Gelsenize. Ne yapıyorsun?
Yani burada kazıyorum.
Ne yapıyorsun bankada?
10 bin 10 bin çıktı.
Aha 2 TL. 2
4 lira.
İki TL.
TL çıktı.
Tamam al sen onu.
Abi.
Bundan bir şey çıkmadı.
Tamam.
Hala 9 var.
Bu kendisini kurtardı.
Evet. Hala
Bu
O kendisini kurtardı.
9 var.
çıkanları bu boş.
Şu an yok.
Ha.
10'da 19 şu an 9
Şurada, şurada şey yapsak
Şöyle,
hakkımız kaldı.
9
olmaz mı?
şöyle dursun artık.
kaldı.
Tamam şu an 9 kaldı.
Şöyle dursun ha. Ha şöyle dursun kazıdıkça Maşallah senin hayatını. Yetmemiş. Yemek şeker de yetmemiş. Ha? Yemek şeker de yetmemiş.
Bundan da çıkmadı.
Yani bak bu da mı çıktı?
Bundan da çıkmadı.
Ha şöyle koyalım.
Ondan da çıkmamış. 3 7 kaldı.
Ben de bir tane çekeyim mi?
Bir dakika.
Şuradan mı?
Ben de şunu alacağım.
Bak bak bundan bir şey çıkacak ha.
Tut elini.
Çıkacak mı ondan?
Evet.
Yemek sektörü damdan da sen
Bundan bir şey çıkacak. Şurada dursun bunu çek ha.
Tamam.
Ve bundan da bir şey çıkmadı.
Ne var?
Tamam.
20 lira bunda da yok.
Kaldı.
Şunu bak bunu.
5 tane.
Değil mi?
Kaldı 5 tane hakkımız.
Tamam.
1.
Milyoner oluyoruz.
Hadi bir şey çıkardın da bari para verelim size. Bir yüz lira çıkardın ya.
Hadi inşallah.
İnşallah.
20 lira çıktı abi.
E?
20 lira çıktı.
Çok güzel. Bak daha kazımayın ama.
Tamam daha kazımayalım. Alp, Ahmet onu da sal.
Aynen.
2 lira
Bak daha
Bundan da 2
mı çıktı?
kazımayın.
Tamam
lira çıktı.
Tamam.
ondan da 2 lira.
Ha. Kaç tane almışız?
O kendisini kurtardı bak.
Bu kendi kurtar tamam.
Şunla o, o kendini kurtardı.
Tamam bak gençler ben size bakın.
Buradan 2, 4, 6, 8, 10.
Bak 2, 4, şası 5. Tamam mı?
10 lira. Aynen.
Şimdi burası 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Şimdi siz benden 10 lira alacağınız var. 10 lira da bunu alacaksınız. 20 lira da bunu alacaksınız. 30 lira alacağınız var. Doğru mu?
Evet 30 lira aynen.
30 lira da alın. Gidin güzelce bir yemek yiyin.
Aynen tamamdır.
Mantıklı.
Doğru mu?
Çok mantıklı.
Şunu da vereyim abi.
O ben. Ha.
Ha, 30. İyi 10 lira
30 liranızı ben size vereyim.
güzel güzel.
arttırdık.
İyi.
Bir dakika şu. Buyurun.
Abi 30 lira.
Tamam hemen vereceğim. Ha.
Ama 30 lira demişinden peşinden mi oldu?
Evet 30 lira kazandık arkadaşlar.
Lan sen nereden çıktın lan?
Ben mi?
Şu sizin 30 liranız.
Allah.
Tamam mı canım?
Sağ ol abi kolay gelsin.
Aynen.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Gördünüz. Yir- Bundan para çıkacak dedim. Sonra zengin olduk.
Biz boş boş kazıdık bir şey çıkmadı.
Kanalın ilk kazancı 10 lira.
Ahmet'e birkaç tane 2 lira çıktı.
Temiz.
Sonra Alper bunda ikramiye var dedi.
Bir çıkarttı 20 lira.
20 lira.
20 lira.
20 lira verdik 30 lira aldık.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kumar çok haram. Oynamayın. Oynattırmayın.
10 lira için bir sürü günaha girdik.
E, Ben girmedim.
Evet.
Ben parayı almıyoruz.
Şimdi kesin çarpılacağız.
Parayı bu arkadaş vurdu. Evet.
Hadi arkadaşlar sonraki videoları bekleyin.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ve izleme.